Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün her an aynı top ve muhab muhabbet bak muhabbet değil muhabbet. Muhabbet uzun nedir? Kısayda muhabbet, kısa muhabbet, muhabbet etti, kısa muhabbet yani. Anladın mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, yedi, on dokuz, on yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi, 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 otuz. otuz kere geçti arkadaşlar. Hedefim on metre, on artı on metre ediyor otuz arkadaşlar. Benim bu kilo vermeyle alakalı güzel hani kilo verme güzel. İyi verdik ya, verdik. Böyle dur dur. Full body. Arkadaşlar benim boyum benim boyum biraz buçuk. Bazılarından da bir kırk yok. bir elli beşti. on santim boyu uzasın. bir yetmiş boy olması onu sığmam ki telefonu o zaman tabletten tekerim tablette buraya yapar mıyım? Ne arkadaşlar? Muhabbetin sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye amigos. Bye bye amigos. Bye bye amigos.